Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars da Jacky ile kupa kasacağım. Şöyle alalım günlük hediyeleri. Şuradan kromatiklerin şeyini de vermişti. Ben onu yanlışlıkla <laughs> aldım video dışında. Tek hesaplaşma, şunları alalım. Bir yanlışa bastık. Başka bir şey yok zaten. Taş taşkını tek. Bir dakika, ben hemen geliyorum. Evet, az önce biri gelmişti. Kapıyı açtım. Şimdi Jacky ile oynamaya başlayacağız. İlk maçımıza girelim. Tamam, %100 oldu. Maça ilk başlayalım. Şöyle şurada Primo var. Primo gel buraya. Primo'yu öldüreyim şuradan. O Primo çok saf çıktı. Oo, ortaya giderim ben. Teşekkürler Oro kırdığın için onu. Şöyle kıralım hepsini. Hiçbiriniz beni öldüremeyeceksiniz. Bunu biliyorsunuz değil mi? İnşallah biliyorsunuzdur. Ha, orada bir Bull var. Ben şöyle geziyorum şu anda da. Aa, Bull gel bakalım. Ben çıkacağım, böyle olmuyor. Shelly bana ulti at. Atmadı, çok garip. Bir kişi kaldı. Rosa. Sen burada mısın? Ah, oradaymış. Maalesef ki sana görüşürüz diyeceğim. Uuu, bir de kaçıyor ha. Evet, tamam, aldık bunu. Hemen devam. Buradan görevleri yapıyoruz. Şurada Grey. Grey alırsam güzel olacak. Tekrar oyna. Böyle hiç çıkışa basmadan yenilene kadar, yani birinci olamazsam çıkışa basacağım. Bakalım kaç kupa kazanacağız. Hiç onu almakla zaman kaybetmeyeceğim. O Shelly gelirsen çok kötü şeyler olacak.
Hele ki birini olun. Görüşürüz. Ah, ben seni öldüreyim. Tamam. Oo, Poco sen de gel bakalım. Jacky'nin gazabına uğradın maalesef ki. Oo, gelin bakalım. İkinizi de öldüreceğim. Jackie çok iyi ya. En sevdiğim karakter. Brock. Çektim seni kendime. Tamam. Bu maçı da kazandık. Bir an Nita beni öldürecek zannettim ama. Şöyle bir tanesi tamamlandı. Tekrar oyna. Şöyle %78 tam maça giriyor. Az önce kağıt düştü. Ses gelmiş midir bilmiyorum. Yani hızlı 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 orta. Ortada 3 kutu varmış. Pişman oldum. Ben şöyle alayım şunları. Shelly seni öldürmem lazım. Yanıma gelirseniz sevinirim. Teşekkürler. Colt'cum seni de öldüretsem. Ben bu kadar canım. Çok bir şey yapmayacağım. Bak kesin şurada biri. Hop. Yok. Ultiye basacaktım da. Gereksiz. Oo, öldürecek beni ya. Onitsa nerede? Orada hop bam, bana ayı işlemez. Bu maçı da yendik. Oo. Şu Grey görevini bitirmek istiyorum. İnşallah çok geçmeden hasar veririz de biter. Şimdi şöyle direkt en ortaya gideceğim. Aksesuarım olsaydı daha hızlı giderdim. Şöyle hızlı hızlı. Bir dakika, orta nerede? Ben yanlış... Oo, yanlış yöne gidiyormuşum. Ortayı kimse toplamadıysa... <gasps> El Primo. Puf puf puf. Teşekkürler Primo.
Şuradan duvar arkasından. O duvar arkasından aldı. Şöyle. 8. yükümü de alayım. Oo, 10. yüklerim alayım. Çok teşekkürler. Şimdi. Oo, siz ikiniz orada mısınız? Ben sizi öldüreyim. Kim kaldı? Buraya gelebilirsiniz. Sizi de öldürmek için burada bekliyorum. Hadi gelin. Oo, Poco. Duvar arkası sıkacağım, göreceksin. Bu kadar basit. Of, bir sürü görev bitirdim ha. Şöyle. Vallahi bu çıkışa basmayacağım gibi gözüküyor. Şöyle ortaya doğru gidelim. O Barley. Ortayı alan Jackie'nin gazabına uğrayacaktı. Uf, kaç yük var? 7, 6 yük. Güzel. Seni maalesef ki öldüreceğim. Ultiye basma bul. Hayır, seni öldürecektim. Hah, tamam, kaçmadığın için teşekkürler. Sen de gel. Yok, seni sana mı bıraksam? Neyse, ben burada bekleyeceğim kim gelirse artık. Şu anda canım 1000. 1000. Of, kimse gelmiyor mu? Neyse, ben de ararım o zaman. Kim var, kim geliyor? Burada biri var mı? Yok. Rosa gel, öldüreceğim seni. Ya da oraya kadar gelmişken alalım. Şimdi kim ister Jackie'nin gazabına uğramak? Oo, oradasın demek ha.
Maalesef ki tık. Sana tek atacağım. Bu kadar, tamam. Şimdi yine tekrar oyna. Şuradan ortaya gideceğim. O iki yüklü işim yok. Benim daha fazla yüke ihtiyacım var. Oo, 4 yük. Şöyle seni gazabıma uğratacağım. Ölmedi. Colt, gelebilirsin buraya. Neden gelmedin? Shelly yenecek. Tabii ki de ben yeneceğim. Şimdi seninle ultimi dolduracağım ya da senle doldurayım. Uf. Hadi onu sana bırakıyorum. Şimdi seni şöyle çekeceğim. Şöyle çekeyim. Ya bak, gıcığa bak ya. Şimdi kaçışın yok. Tamam. Ah, emoji atacaktım. Tamam. Şimdi çıkışa basalım. O oyuncu simgesi güzel. Yıldız krediler. Kaç kupa kazandığımı göremedim. Ama 100 kupa yok. Kaç maç yaptım? Savaş günlüğü 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Bak, iki tane savaş. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. 80 kupa kazanmışız. Neyse, görüşürüz. Videomuzu kısa kesiyorum. 15 dakika yapacaktım, yapmadım. Görüşürüz. Bay bay.